Herkese merhabalar. Hepiniz YouTube Gülümseten Marifetler kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Bugünkü örgü anlatımımda sizlere tığ işi çok kolaylıkla örebileceğiniz ve ayakta da çok güzel duran bir model paylaşımı yapmak istiyorum. Uzun zamandır tığ işi patik bekleyen abonelerim vardı. Hem onlar için de böyle bir paylaşım yapmak istedim. İnşallah hepiniz beğenerek izlersiniz ve kolaylıkla örersiniz. Şimdi bunun için gerekli malzemelerim tığ olarak ben tığ işi patiklerimde hep 2 numara 1.75 mm tığ kullanıyorum. İplerim patiklik ip, iki renk kullandım, beyaz ve kırmızı. Öncelikle beyaz rengimle başlıyorum örmeye. Patik burnunu örerek başlayacağız. Ben bu patiğimde yuvarlak uçlu patik ucunu kullandım. Küt burun patik ucuyla da bu modele başlayabilirsiniz. Şöyle bir zincir yaptım sıkıca ve 1, 2, 3, 4, 5 tane saydım. Baştakine şöyle battım. Burada bir yuvarlak oluşturdum. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığıma ipimi doladım. Şurada oluşturduğum minik yuvarlağın içine batıyorum. İki defa da yukarıya çıktım. Yuvarlağın içine batıyorum. İlmekleri 2 2 örerek iki defa da yukarıya çıktım. İkili trabzanlarla dolduruyorum. Böyle oluşturduğum 5 zincirli yuvarlağın içine batarak ilerliyorum. Bakın böyle trabzanlar yapıyorum. Baştakini de sayıyorum zincirimi trabzan olarak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane yaptım. Bunu 12'ye tamamlayalım. 12 tane trabzanımla doldurdum. Şöyle baştaki zincirimin tepesine batarak ilmeği içinden geçirdim. 1, 2, 3 zincirle bir üst sıraya çıkıyorum. Şöyle ilk sıramı tamamladım. Zincirin bakın bir sonraki trabzan tepesine değil dibine batıyorum ki zincirimi çift yapıyorum. Bakın iki tane oldular. Sonra bir sonraki trabzan tepesine ikili trabzan. Aynı yere tekrar batıyorum. İkili trabzan. Böyle 2 2 gidiyoruz. Bir sonraki trabzan tepesine ikili trabzan. Aynı yere bir kez daha ikili trabzan. Şöyle her bir trabzanın tepesine iki kere batıyorum.
Böyle 2 2 batarak ilerleyelim. Her bir trabzanın tepesine 2 tane batarak trabzanlarımı tamamladım, doldurdum ve ikinci sıramı da yapmış oldum. 24 tane ikili trabzanım var şu an. Trabzan sayımı 2 katına çıkardım. Şimdi baştaki zincirime şöyle battım tepeden, ilmeği içinden geçirdim. Sırayı bitirdim. Ve 3. sırama 3 zincir çekerek çıkıyorum. Bu zincirimi tek yaptım. Bir sonraki trabzan tepesine geçtim. Şimdi bu trabzan tepesine 2 kere batıyorum. Zincirimi tek, yanındakini çift batmış oldum. Bir sonraki trabzan tepesine battım. Bunu bir tane trabzan yapıyorum. Bir sonrakinin tepesine 2 tane yapacağım. Birinciyi yaptım. Aynı yere ikinciyi de yaptım. Şöyle. Bakın bir tek bir çift yaptım. Çiftten sonra tek, sonra çift batıyorum. Şöyle bir tek bir çift batarak sırayı tamamlayalım. Evet. Üçüncü sıramı da tamamladım. Elimde 36 tane ikili trabzanım var. Şimdi dördüncü sırama geçiyorum. 3 zincirimi çektim. Sırasıyla trabzan tepelerine batıyorum. Böyle 3 tane tek yapacağım. Dördüncüye çift batacağız. Dördüncüye çift battım. Bakın böyle. 3 tane tek, dördüncüye çift batarak sırayı tamamlayalım. Fakat sayarak ilerleyelim ki 45 tane ikili trabzana tamamlamamız gerekiyor bu sıramızı. Evet, sıramı tamamladım. Dördüncü sıramda 45 tane ilmeğe ulaşmış oldum trabzana. 45 tane trabzan benim modelimi kurmak için gerekliydi. 45 trabzanı elde ettik. İlk sırada 12 trabzanım vardı. İkinci sırada 24, üçüncü sırada 36, dördüncü sırada ise 45 tane ikili trabzana ulaştık. Şimdi burada renk geçişi yapacağım. Kırmızı rengimi alıyorum ve model kurulumuna geçiyorum. Şöyle bir zincir çektim. Burada da tığımda da var. Şöyle bir sonraki trabzan tepesine sık iğne yaparak renk geçişini yapıyorum ben. Beyaz ipim burada, onu koparmıyorum. Onunla da devam edeceğim. Bakın 3 zincir çektim. Bu benim ilk trabzanım oluyor. Sonrasında aynı yere tekrar battım. 2. Aynı yere tekrar battım. 3. Bakın böyle 1, 2, 3 tane oldular. 3 trabzanımız oldu. Şimdi tığıma ipimi doluyorum. Hiç araya zincir falan çekmiyorum bakın. 1, 2, 3. Üçüncü trabzanın tepesine 1 trabzan yaptım. Aynı yere tekrar battım. 2. Aynı yere tekrar batıyorum.
3. Bakın aynı yere 3 tane trabzanım oldu. Yine hiç zincir çekmeden tığıma ipimi doladım. 1, 2, 3. Üçüncü trabzanın tepesine 1, 2, 3. 3 tane ikili trabzan yaptım. Tığıma ipimi doladım. 1, 2, 3. Üçüncü trabzanın tepesine 1, 2, 3. 3 tane ikili trabzan yaptım. Şöyle sırayı böyle tamamlayalım. Sıranın sonuna geldim. Yine bakın sıranın sonunda 1, 2 trabzan tepesi atlayıp 3. de burada modelim var. Şöyle baştaki zincirime battım, ilmeği içinden geçirdim. Sonrasında 1, 2, 3 zincir çektim. Böyle ilmek kaydırarak şu araya da girebiliriz. Fakat ben buraya tekrar modelimi başlıyorum. 3 zincirimi çektim. Böyle bu boşluğa batıyorum. 1, tekrar aynı boşluğa 2. Zincirimle birlikte 3 tane trabzanım oldu yine. Araya yine zincir çekmeden şu iki model arasına giriyorum şuraya. 1, tekrar aynı boşluğa 2, tekrar aynı boşluğa 3. 3 tane trabzanımı yaptım. Bakın şu model boşluklarına girerek üçer trabzanla dolduruyoruz. Yine araya hiç zincir çekmiyoruz. Bir sonraki boşluğa 1, 2, 3. 3 tane ikili trabzan. Böyle boşlukları doldurarak yine ilerleyelim. Şimdi sırayı tamamladım. Sona geldim. Şimdi burada şurada baştaki trabzanıma, yani zincirime yine batarak ilmeğimi çektim. Bu iki ilmeğimi şöyle beyaz rengim var. Onunla kapatacağım. Bakın böyle kapattım. Kırmızı rengimi de şöyle çekiştirdim. Sonrasında şu araya girerek şöyle bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3 de zincir çektim. Böyle renk geçişini sağlamış oldum. 2 tane trabzan yapıyorum. Baştaki zincirimle bakın böyle 3 tane olacaklar. Renk geçişini yaptık. Şimdi ilerleyelim. Aralara üçer tane ikili trabzan yapıyoruz. Bakın böyle. Şimdi bu araya geçeceğiz. Aralarda da hiç zincir çekmeden geçiyoruz. Bu araya geçtim. 3 tane ikili trabzan.
Bu araya geçiyorum. 3 tane ikili trabzan, bakın böyle. 2 sırada beyaz rengimle yaptıktan sonra tekrar kırmızı rengime geçeceğim. 2 sırada bir renk geçişi yaptım ben. Bunu her sırada da yapabilirsiniz. Şöyle patiğimde göstereyim bakın. 2 sıra kırmızı, 2 sıra beyaz. Böyle ilerledim. 1, 2, 3 defa kırmızı rengimle modelimi yaptım. 1, 2, 3 defa beyaz rengimle modelimi yaptıktan sonra arka tarafının yapımına birlikte geçelim. Evet, bakın böyle sıraları tamamladım. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3 defa kırmızı rengimle, 3 defa beyaz rengimle modelimi yaptım. Şöyle. Şimdi şu kısma geçeceğiz. Hiç ip koparmadan geçeceğiz. Şöyle sırada hangi rengimiz vardı? Kırmızı rengimize geçeceğiz. Renk geçişi yaparken şöyle buradan ilmeğimi aldım. 2 ilmeğim var. Kırmızı ilmeğimle kapattım. Şöyle içinden batarak bir sık iğne yaptım. 3 tane de zincir çektim. Şimdi buraya aynı modelimi yapıyorum. Bakın 3 tane ikili trabzan oldu. Şimdi modellerimi yaparak ilerliyorum. Burada hiçbir farklılık yok. Aynı şekilde ilerliyoruz. 3 tane ikili trabzan her boşluğa böyle yaparak ilerleyeceğiz. Ortada 2 boşluk kalana kadar, bakın şu 1 2 boşluğa kadar, şu kısma kadar yapalım. Şimdi şöyle bakın, 1 2 boşluk kaldı. 1 2 3 tane de model var. Şimdi buradan geriye döneceğim. Nasıl döneceğiz? 3 zincir çekelim. Örgümü çevirdim. Ve ilk boşluğa batıyorum. 3 tane ikili trabzan ilk boşluğa. Şöyle bakın. Sonra her boşluğa batarak ilerleyelim. Aynı şekilde. Dönüşümüzü yaptık. Her boşluğa üçer tane ikili trabzan. Böyle yaparak ilerleyelim. Evet, sıranın sonuna geldim. En son boşluğa da modelimi yaptım. Tığıma ipimi doladım. Şuraya baştaki trabzana bakın. Battım tepesine ve ikili trabzan yaptım. Bakın şöyle. Şimdi burada kırmızı rengimi bırakıp beyaz rengime geçiyorum.
Şöyle şurayı çok kastırmayalım. Beyaz rengime geçtim. Örgümü çevirdim. Şuraya yapmış olduğum bakın boşluğa şöyle girdim. Şurada bir boşluk var. Oraya girdim. 1, 2, 3 zincir yaptım. Sonrasında 2 tane de ikili trabzan yapıyorum. Böyle 3 tane oldular. Yine her boşluğa 3 tane ikili trabzan, yani bir model yapıyoruz. Bakın şöyle boşluklara yaparak ilerleyelim. Dönüşü bakın böyle yaptık. En sona geldiğimizde de yine şuradaki boşluğa 3 tane ikili trabzan yapacağız. Şu boşluğa. Dönüşler de bu şekilde olacak. Şöyle böyle ilerleyelim. Şimdi kaç model yapmışım bir bakalım. 1, 2, 3 defa kırmızı rengimle, 2 defa beyaz rengimle yaptıktan sonra şu arka kısmının yapımına geçelim. Evet bakın yine sıralarımı şöyle tamamladım. 1, 2, 3 defa kırmızı rengimle, 2 defa beyaz rengimle yaptım. Bunu ayağınıza giyip ölçebilirsiniz bu uzunluğa. Yani 1-2 model daha yapabilirsiniz. Bakın şöyle. Şimdi buradan sonra kırmızı rengimi burada koparttım. Artık kırmızı rengimle örmeyeceğim. Şimdi beyaz rengimle öreceğim. O yüzden beyaz rengime bir geçiş yapıyorum. Yine aynı şekilde bakın. Şöyle 1, 2, 3. 3 tane zincirimi çektim. Sonrasında şöyle şu ipimi de gizleyerek gideceğim. Trabzan tepelerine batıyorum sırasıyla. Artık modelimi bıraktım. Şöyle gördüğüm trabzanın tepesine batarak ilerliyorum. Her birine bir tane ikili trabzan batıyorum. Şöyle. Bakın böyle bu trabzan tepelerine tek tek batarak ilerleyelim. Modelimizi bıraktık artık. Şöyle sırasıyla trabzan yapalım. Evet bakın bir sıra bu şekilde trabzan olarak ördüm. Şimdi şöyle ortadan 6 tane ikili trabzana bırakacağız. Şu kenarda da bu kenarda da aynı eşit miktarda trabzan olacak. Şöyle ortadan 6 tane trabzana kadar gelelim. Şimdi ayırdığım trabzanlara geldim. Tam ortadan 6 taneyi şöyle ayırdım. İkili trabzan yaparak geldim. Şimdi bu ortadakileri sık iğne yapıyorum. 1 batıyorum. Bir kere de örüyorum. Batıyorum. Bir kere de örüyorum. 3 tane yaptım.
4, 5, 6. Bakın böyle 6 tane sık iğne ördüm. Tığıma ipimi doladım. Her bir trabzana bir tane ikili trabzan batarak sırayı tamamlayacağız. Böyle ikili trabzan olarak sırayı bitirelim. Sırayı ikili trabzan olarak tamamladım ve geriye döndüm. Yine ikili trabzan olarak şu orta kısma kadar geldim. Ortada 6 tane sık iğne vardı. Bunları 3'e düşüreceğim, yarıya düşüreceğim. Birinciye battım, ikinciye battım. 3 ilmeğin 3'ünü birlikte ördüm. Üçüncüye battım. Dördüncü sık iğneye battım. 3 ilmeğin 3'ünü birlikte ördüm. Beşinci sık iğneye battım. Altıncı sık iğneye battım. 3 ilmeğin 3'ünü birlikte ördüm. Şimdi trabzan tepelerine ikili trabzan batarak sırayı bitirelim. Yine ikili trabzanları sıra sonuna kadar tamamladım. Bir üst sıraya geçerek yine ikili trabzan olarak şu kısma kadar geldim. Burada 3 tane sık iğnemiz vardı. Şimdi bunları 1'e düşüreceğiz. Burada topuk kısmını yapıyoruz artık. Birinciye battım, ikinciye battım, üçüncü sık iğneme battım. 4 tane ilmeğim var. 4'ünü birlikte kapattım. Şimdi ikili trabzan tepelerine ikili trabzan yaparak ilerliyoruz. Böyle ikili trabzan olarak böyle sırayı tamamlayalım. Evet, bakın şöyle topuk kısmını da yapmış olduk. Şimdi artık sırayı tamamladık. Şöyle tersini çevirelim. Bakın tersini çevirdim. Şimdi şu kısmını şöyle sık iğne olarak birbirine birleştireceğiz. Karşılıklı trabzan tepelerine batarak bir kere de örüyoruz. Bakın buradan batıyorum, buradakine batıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Karşılıklı böyle trabzan tepelerine batalım. İki tarafı birbirine böyle birleştirerek ilerleyelim. En son bakın iki zincir çekerek ipimizi burada keselim. Şöyle düz tarafını çevirelim bakın. Bu kısmını birleştirmiş olduk. Patiğimizi bitirdik. Şimdi kenarına kenar oyası dolandım ben. Onu da şöyle sizlere göstereyim. Bakın. Öncelikle kırmızı rengimle yaptım. Dilerseniz beyaz renkle de yapabilirsiniz. Şimdi kırmızı rengimizi alalım. Arkalardan herhangi bir trabzan boşluğuna batarak başlayabiliriz.
Şöyle bakın, şuradan trabzan boşluğuna battım. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Aynı trabzan boşluğuna yine bir ikili trabzan yaptım. Bakın böyle iki tane oldular. Sonrasında bir diğer trabzan boşluğuna geçiyorum. İkili trabzan. Aynı yere tekrar ikili trabzan. Şöyle iki tane oldu. Her trabzan boşluğuna iki tane ikili trabzan batalım. Böyle bu şekilde bakın. Her trabzan boşluğuna iki tane ikili trabzan. Şöyle buraya, şu kısma, şu kısma böyle trabzanlarımızı yaparak ilerleyelim. Bakın şuralara, şu kısma, şuraya, her sıranın başında var bunlar. Evet bakın böyle bütün sırayı dolandım. Şöyle şurada trabzan tepelerine battım. Bakın şurada. Böyle sırayı bitiriyorum şimdi. Bunun üzerine bir sıra daha da dolanabilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış. Buradan sonra bir de şöyle 3 zincir çekerek aynı yere battım. Sık iğne olarak böyle pipirik şeklinde bir kenar oyası da yaptım. 1 2 trabzan tepesi atlayıp üçüncüye sık iğne olarak battım. 3 zincir çektim. Aynı yere tekrar sık iğne olarak battım. 1 2 3. trabzanın tepesine sık iğne olarak battım. 3 zincir çektim. Aynı yere tekrar böyle sık iğne olarak battım. Şöyle bir kenar oyası dolanalım. Evet bakın böyle patiğimi bitirdim, tamamladım. Gerçekten çok kibar, çok kullanışlı. Ayaklarınızda da harika duracak bir patik modeli. İlk defa tığ işi örgü patik yapacak arkadaşlarımıza kolaylıkla yapabilirler. Böyle renk renk örerek satışını yapabilirsiniz. Sevdiklerinize yeni yıl hediyesi yapabilirsiniz. Ayaklarınızda sıcacık tutacaktır. Çok da kullanışlı. Böyle akşamları oturduğunuzda bir saatte bir tanesini böyle örebilirsiniz. Dediğim gibi elinizde kalan ipleri de değerlendirip renk renk örebilirsiniz. Çok güzel. Bakın böyle model çok kolay. İnşallah severek ve beğenerek izlersiniz. Sizler de denersiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Eğer kanalımı, videolarımı faydalı buluyorsanız abone olarak destek olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.